Hollanda'nın Lahey kentinde aşırı sağcı bir grubun hükümetin sığınmacı politikasının sıkılaştırılması talebiyle düzenlediği protesto, şiddet olaylarına sahne oldu. Malieveld Meydanı'nda başlayan gösteride eylemciler, parlamentoya giden A12 otoyolunu kapattı. Polisle karşı karşıya gelen grup, taş ve şişeler fırlattı, bir polis aracını ateşe verdi. Gösterinin iptal edilmesi üzerine eylemciler şehir merkezine yürüdü. Çatışmaların büyümesiyle polisle eylemciler arasında gerginlik arttı. Grup, Demokratlar 66 Partisi'nin binasına saldırarak camları kırdı ve bir çöp konteynerini ateşe verdi. Lahey Belediye Başkanı Yan van Zanen'ın gösteriyi yasaklamasına rağmen eylemler devam etti. Geçici hükümetin Başbakanı Dik Şoof, Amerikan X adlı sosyal medya platformundan yaptığı açıklamada yaşananları utanç verici olarak nitelendirdi. Şoof, "Gösteri için her zaman yer vardır ama şiddet için asla. Polis araçlarına ve D66 binasına verilen zarar kabul edilemez" dedi. Yerel medyada çıkan haberlerde polisin göstericilere tazyikli su ve göz yaşartıcı gazla müdahale ettiği, çok sayıda eylemcinin gözaltına alındığı bildirildi. Ayrıca iki foto muhabirin eylemciler tarafından darp edildiği aktarıldı. Olayların ardından şehirde güvenlik önlemleri artırıldı. Lahey'deki şiddetli protesto, Hollanda'da sığınmacı politikaları konusunda yaşanan tartışmaları yeniden gündeme taşıdı.